İlk önce ben dört yüz elli yaptım. Tabi bunu J S ile yapıyorsunuz. Sonra shop'a giriyorsunuz. İlk önce bunu almamız gerekiyor. Sonra aldık. Sonra bunu böyle. Bir dakika. Nasıldı? Heh, tamamdır. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra mavi olduktan sonra beş dakika bekliyorsunuz. beş dakikadan da fazla olabilir ama bekliyorsunuz işte. Sonra birazdan gelir. Şöyle kesmeyeceğim burayı, bekleyin siz. Hadi. O zaman ben su içeyim biraz. Susadım. Çünkü üç saatim buna gitti. Server değiştiriyorum, server değiştiriyorum. İnşallah atmaz serverdan. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çünkü atmasın. Ultimatrix birazdan gelir. Yakında gelecek yani. Yakında de, dediğim beş dakika falan sonra gelir. İşte Ultimatrix. Ulti, ulti. Elmas kafa. Eko, eko. J C. Ee, sonra bu, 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 bu. İlk öncelikle ben kendime dönüşeyim şöyle. Şu kendim. Ben kendime dönüşeyim. Ul, bu kendim değilim. Hani böyle şey neydi? Oha, çok güçlü. Omniverse'yi de alırız yani. Gelirse tabi. Nasip de varsa alırız. Nasip de varsa he, yok bir şey. Neyse. Şimdi benim denemek istediğim bir tane uzaylıdan birisi ee, şey neydi burada? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bakalım bir. Oo. Bu değil. Ultimate'i yok. Zaten saçma olurdu Ultimate olsa. İlk defa bir oyunda Ultimatrix'im var. Ee, gidip milleti trolleyeyim. Dur dur dur. Buna dönüşeyim. İnşallah yanlış olmaz. Tamamdır. Ultimate olayım. Şimdi Ultimate oldum arkadaşlar. Böyle uçayım gideyim. Ee, Bir şey diyeceğim. Adamları trolleyeceğim ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. Böyle Iron X var ya. O eventten gelecek galiba. Yani e, bu oyun muhtemelen bunu kaç? O hemen şarjı bitti. Oyun. Belki Ultimatrix'imin mutluyum Ultimatrix aldığım için. Ee, sonraki hedefim Omniverse. Omniverse'e almam ama yine de alırım. Boş verin ya. Alırım yine de. Oo. Adamlar burada bir şey yapıyor. Ben bunları trolleyeyim. <laughs> Bir dakika, trolleyeceğim ya. Trolleyeceğim. Bunu merak ettim, bak bak. Bak bu eskilerden olmaz. Olmazsa benim adım da insana zor değil. Dur, Ultimate. Oha, Ultimate. Ultimate. Oha! Çok güzel. Ultimate'e en güzeli. Oha. Aa, pardon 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 abi abi pardon. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Videodayım diyeceğim şimdi. İngilizce bilmiyorum. Hafif biliyorum. Hafif de bilmiyorum. Ha. <laughs> Ah. Ben şimdi Ultimatrix'ten adamları trolleyelim. Ama hangi uzaylıya dönüşelim? Dur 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 dur. Şuradan üste atlayayım. Çünkü üstten dönüşürsem onlar troll. Aa. Oha. Omnitrix'e bak. Oh my gosh. Oh my, oh my god. My god. Omnitrix dolsun. Hadi dol Omnitrix. Hı ah. Hı ah. Tamamdır. Böyle, buradan böyle pıç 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 diye atlarım. Adamların üstüne atlayacağım. Hangi uzaylıya dönüşeyim? Adamlar İngilizce konuşuyor. Anlamadım hiçbir şeyi. Ultimatrix'lerle onları bir trolleyeyim. Bakın bakın. Dur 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 dur. Dur dur dur. Şöyle.
Aa. Aa. Oo. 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 Aa. Oo. Bu neymiş? Bunlar neymiş böyle? Unuttum artık uzaylıları ya. Allah, dönüşeyim buna be. Neymiş bu? Yanlış dönüşme şeyi de var. Ah, çok iyi. Ultimatrix aldım. Tamamdır. Şimdi plan yapıyorum. Hadi bakayım. Sağ diyelim. Sonra G G G. Hadi G G G. Hadi hadi. İ G G G'ler. İ G G'ler yani. Allah. Ultimatrix çok iyi. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah. Tövbe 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 tövbe. Korktum adamlardan, korktum, kalkın kalkın. Şöyle şuradan atlayabilirsek. Tabii. Allah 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 Allah. Korktum korktum. Hadi hadi hadi. Şuradan şöyle. Şimdi durun. Kapıyı kapatayım da geleyim. Neydi benim günahım? Bir dakika. Kapıyı kapatayım arkadaşlar. Allahu Ekber. Odada bisiklet de var. Neyse. Şimdi bu ne? Bunu merak ettim bak. Aa, bunu nasıl? Aman boş ver lafım. Şimdi Allah! Tövbe tövbe. Ne oluyor? O Matrix'e bak. O Matrix'e bak. Ama farklı. Eski o Matrix işte. Bak beni yenmeyi düşünüyorsan G G G olursun. Nasıl? Ya bu kendi beni dövebileceğini sanıyor. Ben de buna al al illa bunu kullandırtacağım. Ultimate'i ister misin? Çünkü çok güçlüyüm. Neredeyse üç yüz canım var.
Gel buraya. Gel. Gel. Ecelinim ben senin. Ecelin. <gasps> Allah, bu nasıl güçlü öyle? Allah. Hadi. Hadi Allah. Çok komikti. Komedi filmi. Su içtim. <laughs> Videoda üç kez su içtim. Neyse. Bir dakika. Ben bunları trolleyeceğim şimdi. O red. Kendime dönüşeyim. Hadi. Hadi kendim. Aa, eskilerden güzellik. Hoş geldin. Ama yanlış uzaylı galiba. Aa! Aa! Uhu! Şuradan şöyle şuna bir vuralım. Bir de buradan vuralım. Bir dakika. Ha! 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 Kendime dönüşeyim derken dönüşemedim. Ha! Bak bu adamı kandırabilirim. Gel buraya. Gel buraya. Dövüş benden. Dövüş. Dövüş, dövüş. İlla dövüşmeni istiyorum. Dövüşemez misin? O zaman Ultimate'den karşı karşıyasın. H G'de bir. H G'de. Selam de. Oo. Tabii o. Tabii o. O min God. Tövbe tövbe. God dedi, Tanrı dedi bana. Affedersiniz ama tövbe tövbe. Adam deli deli. Bir vurayım, bir vurayım, bir vurayım. Ora. Bu adam İngilizce konuşmuyor galiba. İngilizce bilmiyor ya da. Buna ne dersin? Galiba bir kanka oldu. Bak bak bak. Bak bak, gördün mü?
Gördün mü? Bunlar sende var mı? Yok. Yalnız bana tek attığını söylemedim onu. İyi misin? Öldürdüm ki. İyi olamaz çünkü öldürdüm. Kendime ultimate dersem ultimate ki on kedi on çıkar mı? Hmm, şöyle. Selam diyelim. Hi diyelim yani. Abi tövbe abi. Aa! Abi! <laughs> Bunu unuttunuz galiba. Ultimatrix'im var. Ultimatrix'ten sizi döverim. Bir dakika. Bekleyin beni. Beni bir bekleyin. Beni bir bekleyin. <laughs> Ölüyordum. Aa, Allahu Ekber. Adamlar ne yapıyor orada öyle ya? İnşallah kendime dönüşürüm. İnşallah kendime dönüşürüm. Master kontrol benim olur inşallah. Allahu Ekber. Adama bak ya. <laughs> Ölüyordum. Bir dakika. Bir daha troll. Allah! Allah koruması varmış, koruması varmış. Unuttum, unuttum, unuttum. Bu koruması vardı, unutmuş. Oo, bunun ultime... Ha? Ben çamur ateşe dönüştüydüm. Neden yanlışını verdi? Master kontrol bende değil ya. Tam kontrol yani. <gasps> Sen! Hayır! Allah! Allah! Tam kontrolü alabilirsem tabii. Tam kontrol nasıl alınıyor? Robux'lu mu ya? Robux'luysa hemen alalım. <laughs> Şaka yaptım. Allahu Ekber!
Oo. Bu ne, merak ettim. Dört kol mu? Gerçekten mi? Dört kolmuş. Dört kol bu kadar değişik mi? Selam. Korumanız merhaba, merhaba, merhaba herkese. Oha, o Matrix'e bak. Çok model. Model o Matrix. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Korktum ben bayağı. Ama Red onları yener. Çamur ateş onları yener herhalde. Ulti. Mate çamur ateş. Ultimate çamur ateş. Ah! Allah, korktum korktum korktum. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Aa! Aa! Hadi hadi bana uçan bir şey ver. Hadi. Lütfen yanlışını verme. Heh. Tamamdır. Ah, kaçalım buradan. Çünkü bunlar çok güçlü. Ee, şimdi uzaylı seçelim. Oo. Aa, oo. İnşallah kimse görmemiştir beni. Ha, tamam. Red. Ulti red. Ulti red. Red kızgınlaştı. Red'i dövelim. Hayır. Red. Red. Lütfen bana uçan bir şey ver. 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 Ah, tamamdır. Oh, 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 kaç, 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 kaç. <laughs> Korktum. Gerçekten bundan mı korktum? Uzun video oldu. Ama iyiydi. Bay bay arkadaşlar. Çok uzun video oldu. Uzunluğun da uzunluğuydu.